Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte zombi tsunami oynuyoruz. Oyna diyelim arkadaşlar. Evet. Heh. Zombi tsunami oynayacağız. Yayayı. Ben bu oyunu biliyorum. Bunun için 4 kişi gerekiyor. Maalesef yapamayız. 4 kişi olsun. Dur, zıplayacağız şimdi. Hadi. Oğlum tamam ya, ben bu oyunu biliyorum. Şöyle anlatmalarını da sevmiyorum he. Anlatıyorlar, canımı sıkıyorlar. Evet, 4 kişi olduk. Arabayı parça bakalım. Araba sulama için 4 zombiyle hareket edin. Tamam. Yaptık. Evet. 5 zombimiz oldu arkadaşlar. Şunu alalım. Evet, aldık. Bunu ne alacağız? Oha! Aa, bu yeni gelmiş. Şey gelmiş lan. Bu şey. Oğlum bu yeni gelmiş arkadaşlar bu mod. Ben bunu bilmiyordum. Ha. Ha. Her çarptığım şey altın oluyordu. Oha lan. Yemin ederim çok güzel. Ama eskisine dönmek kötü. Şans, evet, bol şans zorlaştı. Senin. Oğlum ya, oğlum ya. Yalan söylemişler ya. Güzel, ona 17 tane toplamıştık. Bunu boş ver. Oo, oo, arabanın üzerine atla. Oğlum. Oha, ölüyorsun. Az kalsın ölüyorduk lan. Evet, şimdi şöyle. Hayır. Oh. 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 Ne oldu lan daha demin? Oğlum nasıl ölebilir o da orada? Aferin lan. Evleri mahvediyorsunuz. Aferin. Hadi. Evet. Evet. Tsunami. Güzel. Tsunami. Hayır. Evet. Her yere kırıyoruz arkadaşlar. Ama sürmesi gerekiyor ya. Uy, her şeyi kırıyoruz. Buna bir sürer. Evet, 7 tane yaptık. Ama ben altını istiyorum. Altın daha güzeldi. Hem altın kazandırıyor hem de her şeyi kırabiliyorduk be. Aman ya. Hayır. Hayır ya. Yapamadık. Evet.
8. Yine o sürpriz şeyinden çıksın arkadaşlar. Lan! Lan! Hile var ya. Ha, hayır! O şeydi ya. Onun üstüne alamayacaktım. Ha, 3 tane adam güzel. Ah, oğlum ben neden hep şey yapıyorum acaba ya? Arabanın ha. Bunu alalım. Bunu da alalım. Bunu da. Evet, çok güzel. Evet, şu an 15 kişiyiz. Evet. Aa, 15 kişiye saldırdım. Vurdum vurdum. Sayma. No, ya oğlum ben her bulduğum şeyin üstünden atlıyorum ha. Ha bunu sevmiyorum ya ben. Ay çok iğrenç. Yemin. Ha. Bu çok iğrenç ama ya. Ne yapayım ben bunu ya? Ya. Şuradan oğlum. Allah. Allah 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 hayır. No bu no. Evet, paraları alalım. Hı. Lan lan. Ne oldu daha demin? Arkadaşlar hepimiz öldük. Hayır. Oğlum senin ağzına. Nasıl bir şey oğlum? Ya 3 kişi kalabilirim ya. 18 kişiden 3 kişi mi kalır ya? 18 kişiydik ya. Oha oha, bir kişiye düştük. 18 kişiden bir kişiye düştük lan. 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 <laughs> Arkadaşlar evet, oha iki görev yaptık lan bir maçta. Tamam he tamam he. Evet tekrar oynayalım. Arkadaşlar daha değişik videolarımız da gelecek ya, bir sürü oyun var bu tablette. Hafıza kartı var. Göstereceğim birazdan bütün oyunları. Evet hop. Arkadaşlar size gerçek Minecraft nasıl yüklenir onu da göstereceğim. Ben de yüklü değil. Ben de yükleyebilirim ama tabletime yüklenmiyor nedense. Öyle bir şey var. O adamsın bak. Onu düşür oradan. Düşür oradan onu. Acıma, ölsün. Boş ver. Lan! Ne oldu abi? Hayır. Lan! Ay. 5 kişi mi oluyor ona bastığında? Ama ondan başka hakkımız olmayacak arkadaşlar bir daha basarsak. 3 tane 8 tane olduk. Araba! Hadi be.
Hadi hadi hadi. Oğlum ben altın şeyden çıkmasını istiyorum, şu sürpriz şeyinden. Hayır. Ha. Hay ölüyorduk. Ya. Altın şey çıksın arkadaşlar. Altın şey her şey. Hadi hadi. Hay şimdi tsunami ne? Ne yapayım ben tsunami'yi? Hiçbir şey yapmıyor. Hiçbir şey, hiçbir şey. Hiç sevmiyorum tsunami'yi. Ben çok altınını seviyorum. Altını daha yeni geldi. Bu oyunu çok uzun zamandır oynuyorum ama bu kadar uzun zamandır değil yani. 12 tane yok. Hadi. Be. Şu arabalardan ve uçaklardan şey yapıyorum. Böyle tiksiniyorum bak. Uçaklara böyle böyle yapıyorum. Tiksiniyorum. Ay tiksinmek değil de korkuyorum. Lan. Hayır. No. No. Oha. Bu nedir ya? Daha demin 18 kişi yapmıştık arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Daha demin. Hadi. Ben neden her gördüğüm şeyin üstünden atlıyorum? Ha ha. Di, do, 10, 10. Hayır ölemez. Oha. Yuh. Yuh yani. Oha. Ne işe yarıyor? Hiçbir şey. Ama neyse ne işe yarıyor Allah aşkına? Ninja ne iş? Oha. Lan. Anasını ya. Yine eve kuşu alıyoruz evet. İki görev yaptık çünkü. 2 saniye atla. Ve orada bir şey vardı. Oha. 200 topla. Arabayı devir. Tamam. Tamam tamam. Ha. Ha, ne yapayım orada acaba? Arkadaşlar artık bayağı video çekebileceğiz. 13 dakika, 12 dakika. Çünkü bunun hafıza kartı var. Evet, ha, ne yapayım? Ne yapayım? Ne yapayım oğlum lan? Geri oyna. Evet arkadaşlar şu beyin var ya, onu toplamamız gerekiyor. Şey, sarı olmuş. Ondan o para kazanabiliyorsunuz ya. Para ne yapıyor onu da bilmiyorum ki yani. Para bilmiyorum, evet. Bilmiyorum. Bilenler yorumlara yazsın. Evet. Ben bu oyunu çok uzun zaman önce şey yaptım, oynadım. Ha oğlum bunda ne istiyor? 6 tane ondan mı kıracağız? Ne istiyor anlamadım ki. Görev herhalde. Ne yapıyor? Hayır! O kutuyu kırmam gerekiyordu ya.
Bak arkadaşlar ama arabaları sevmiyorum. Arabalar tedirgin ediyor. Uçaklar daha çok tedirgin ediyor. Hayır. Ah. Oh, ilk defa kaçtım. Ya oğlum, bir kere de altın olsun. Bir kere, bir kere, bir kere istiyorum. Şansıma bak ya. Nasıl bir şey? Oo, bu da güzelmiş ha. Ama ne zaman biteceği belli değil. Belli değil, evet o. Hayır. Love. Oğlum. Evet, çok güzel. Şimdi bitersin. Oha! Yuh! Anasını. Ah tamam. Sonunda lan. Para mı veriyordu o? İnsan veriyordu zannediyordum. Eskiden insan veriyordu arkadaşlar o. İki tane adam kırdın da. Tabi buradan atlayamazdık. Hayır oğlum, nasıl bir oyun bu? Allah Allah. Anlamadım arkadaşlar ben bunu. İyi ki güzel oynuyoruz da o güzel yani. Kötü oynasak şu an 2 dakikada ölmüştük. Altın. Hay ne yapayım ben bunu, ne yapayım ben bunu acaba, ne yapayım, ne yapayım arkadaşım, ne yapayım ben bunu ya, ne yapayım ya, ne yapayım ya. Uf, hiçbir şey yok, hiçbir şey, altınından çıksın. Her şey hem para veriyor arkadaşlar hem de her şeyi kırıyor. Emin billah. Arkadaşlar bu maçtan sonra evet videomuz bitecek. Hayır. No, ölüyorum. Evet, öldüm. 3 oyun tamamla. Ha. 3 oyun tamamladık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Bugün zombi tsunami oynadık. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.